Geçen seneyle bu senenin arasında çok büyük bir uçurum farkı var. Şöyle söyleyeyim. Mesela geçen sene sattığımız kıyma seksen liraya sattığımız, yetmiş liraya sattığımız kıyma şu anda üç yüz liraya satıyoruz. Yani yüzde üç yüz dört yüz zam gelmiş yani şu anda durumda. Halen de zam gelmekte. Yani yarından sonra tekrar zam, zam yapmayı düşünüyorlar arkadaşlar. Çünkü niye? Her gün kalkasa zam geliyor. Hayvana zam geliyor. Köylü her gün diyor ki işte beş lira, on beş lira, yirmi lira kalkas ete zam geliyor. Bu da ne oluyor? Maliyetler artıyor. Gittikçe maliyetlerimiz artıyor. İnsanların et alım gücü gittikçe düşüyor. Geçen sene mesela biz tezgahta yüz yüz yirmi kilo et satarken şu anda yirmi yirmi beş kiloya düşmüşüz. Yani en, en baba şekilde yani en baba kasap yirmi yirmi beş kilo satar. E, şu, kuzu yani coğrafyamız hayvancılığa şey ama de herhangi bir tarım desteği yok, herhangi bir devlet desteği yok. E, şimdi biz iş yapamıyoruz. Biz esnaf olarak biz iş yapamıyoruz. İnsanlar da alamıyor doğal olarak. Ekonomik güçleri yok. Yarım kilo kıyma yüz elli lira. Yani bir, bir dört kişilik bir aileye yetmez bile. İnsanlar gelip bak bak gidiyor. Durumumuz perişan şöyle. Şu anda esnaf olarak mağduruz. İş yapamıyoruz.
Ama esmer yok. Ama yok. Esmer çin yani. Ha, halim ona ha. Tezgahları. Ma bir yerde droji ta verdim ne? Droji. Ha, droji verdim. Çünkü niye millet peri çini, doğa çini. Yok. Ha, yani bir kilo canı, iki kilo canı sun.
Pers, pers meke, ki millet kes alışveriş ne keno? Çünkü kilo goşt biyo hîrê sey poncas kağıtı. E, peynir biyo di sey kağıtı, runo mal biyo di sey poncas kağıtı, piyaz biyo vîst ponc kağıtı. Millet kayıt keno en sonra kes alışveriş ne keno ha? Nu sene zulmü bira be. Ma tarih xo de ya zulüm ne diyor?
Nika lazê xo ra vano mi rê, tornê xo ra mi rê gost biyo, vano bawa ez çorba simen. Çorba zor vînen, tik bana gost, gost kilo xo hîrê sey u pancas kağıt, ez kotî ra bicê to rê gost çin o ke. Xo ro no dora buye, nono oncilî buye, ma pêro hen keme. Se beno na halê ma? Bunu ney bicêrê verê çimê xo, gost üç yüz elli lira beno. Ha?